Herkese merhaba, ben stil köşemizden Ceren. Bugün sizlere ayakkabılardan bahsedeceğim. Özellikle de kadınların erkek ayakkabı modellerinde en çok beğendiği ilk 5'i konuşacağız. İsterseniz listemize hızlıca giriş yapalım. Listemizin 5 numarasında klasik deri sneakerslarımız var. Çok temiz bir silüete sahip oldukları için de kombinlenmeleri çok rahat. İsterseniz yarı klasik, isterseniz yarı rahat olarak kombinlerinize uyum sağlayacaklardır. Ben biraz daha kadınların şık kombinleri sevdiğini biliyorum açıkçası. Bu yüzden de günlük kullanımda hem tarz olup hem de rahat olmanız için mükemmel ayakkabı. Eğer sneakerslarla bir kombin yapmamız gerekiyorsa da benim en çok beğendiğim görüntülerden biri olan basic beyaz bir tişört, altına koyu renk bir jean ve beyaz bir sneakerla beraber çok cool görüntüye sahip olacağınıza emin olabilirsiniz. Ve bir sonraki modelim ise loaferlar. Ben loafer tercih eden bir erkek görmeyi çok seviyorum açıkçası. Çünkü zaten ayakkabının modelinden dolayı çok zengin olduğunu düşünüyorum. Üzerine kanvas bir pantolon ve polo bir tişörtle muhteşem gözükecektir. 3 numaradayız, Chelsea botlar. Süet ve deri olarak ikiye ayrılıyorlar. Ben ön yargılıydım çünkü pantolonların darlıklarından çok şikayetçiydim. Ama son zamanlarda yapılan kombinleri gördüğümde çok beğenmeye başladım ve bütün fikrim değişti. Tek dikkat etmemiz gereken nokta biraz daha bilekte bittikleri için pantolonlarımızın da dar olması gerekiyor. Dar pantolonlarda her vücut tipine uyum sağlamadığı için vücut tipinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ve 2 numaralı ayakkabı modelimiz Oxford'lar veya hepimizin bildiğimiz isimleriyle köseleler. Yoğunlukla siyah ve kahverengi renkleri kullanılıyor. Tabii ki kombinlemesi de takım elbiselerle oluyor. Kadınların da en çok beğendiği görüntülerden biri olan takım elbiseler Oxford'larla tamamlandığında ortaya çok karizmatik bir görüntü çıkıyor. Öyleyse kadınların en çok beğendiği tarz olan 1 numaramıza geldik. 1 numaramızda bağcıklı botlarımız var. Bağcıklı botlar hem gündelik hem de çok tarz durdukları için çok fazla kombininize uyum sağlayacaklardır. Özellikle deri ceketleriniz, kot ceketleriniz ve şişme montlarınızda bile kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, konuştuğumuz ayakkabı tarzlarından sizler için en iyi 5 modeli seçtik. Aşağıya linklerini bırakıyoruz. Kombinlerinizde size yardımcı olacağına eminiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.